Obezite cerrahisi öncesi neler yapılmalı? Obezite cerrahisi için aday bireylerin öncelikle uygun olup olmadığı değerlendirilmelidir. Bunun için en bilinen yöntem beden kitle indeksinin hesaplanmasıdır. Beden kitle indeksi 35 ve üzeri olan bireyler genellikle bu cerrahi için aday bireylerdir. Ameliyat öncesi yapılan değerlendirmeler içerisinde detaylı bir öykü alınması, obezitenin nedenleri araştırılması, fiziki muayene ile geçmişteki geçirdiği ameliyatların sorgulanması önemlidir. Tüm bu muayeneler sonrasında detaylı bir kan tetkiki, görüntüleme yöntemleri ve endoskopik muayene ile midenin gözden geçirilmesi sonrasında hem ameliyata hem de ameliyatın tipine karar verilmektedir. Ameliyat öncesinde ayrıca dahiliye, endokrinoloji, kardiyoloji, göğüs hastalıkları gibi diğer branşlardan da görüşler alınmaktadır. Tüm bunlar iyi bir hazırlık ve daha sorunsuz bir ameliyat sonrası dönemi elde etmek içindir. Ancak bireylerin, yani ameliyat kararı alınmış bireylerin ameliyat öncesi uyması gereken bir takım kurallar vardır. Bunların başında içiyorsa sigaranın bırakılması en önemlisidir. Nefes egzersizleri yapılarak ameliyat sonrası dönem çok daha rahat geçirilebilmektedir.